Bitti artık. Her şey geride kaldı. Senin de artık Harun için yapabileceğin bir şey yok. Sen, ben, bebeğimiz uzaklara gidip yeni bir hayat kuracağız. Geçmişimizdeki acıları geride bırakıp yeni bir hayata başlayacağız. Tamam mı? Güven bana. Beni burada bekle. Birazdan geliyorum. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ ol. Toparlanmışsın.
Ölümün kıyısından döndürdünüz beni. Teşekkür ederim.
Kim olsa yapardı. İyiysen mesele yok.
İyiyim, iyiyim. Seninle biraz konuşabilir miyiz?
Hayırdır?
Hayır. Hayır, burada duramam. Duramam.
Benim bir derdim var. Çok büyük bir dert. Çok zor durumdayım. Yardımına ihtiyacım var. Bana yardım eder misin?
Yapabileceğimiz bir şeyse.
Karım hamile. Bizim acilen Yunan adalarından bir tanesine gitmemiz lazım. Bizi götürebilir misin?
Olur. Yunan adaları mı?
Evet. Herhangi birine.
Yapamam. Bu cehennemde daha fazla kalamam. Artık olmaz. Bitti. Bitmeli. Bu kabustan kaçmalıyım. Her şeyden kaçmalıyım.
Ne diyorsun? Bana bu iyiliği yapabilir misin?
Sen şimdi benden normal bir şey isteseydin elimizden geleni yapardık.
Biliyorum. Sizi de tehlikeye atıyorum belki. Ama başka çarem yok. Bebeğim için anlıyor musun?
Nereye kaçacaksın Melda? Anılarından, yaşananlardan ne kadar uzağa gidebilirsin ki? Nereye gidersen git onlardan kurtulabilir misin? Bu cehennemin alevleri nerede olursan ol seni yakmaya devam etmeyecek mi? Bebeğine hayat boyu sürecek bu kabusu yaşatabilir misin? Bunu yapmaya hakkın var mı?
Biz bugüne kadar yasalara hiç karşı gelmedik.
Seni çok iyi anlıyorum. Ama inan bana, kanundan falan kaçmıyorum. Yasa dışı bir şey değil. Peşimizde düşmanlarımız var. Bütün telaşım doğmamış bebeğimin geleceğini kurtarmak. Kaçmaktan başka çarem yok. Anlıyor musun?
Bilmem ki, zor gibi.
Seni fazlasıyla memnun edeceğim. Merak etme. Ne diyorsun ha?